E M P Motovlog'un yeni bir videosundan herkese selamlar. Efsane bir gece gazlamasıyla tekrardan birlikteyiz. Aman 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 aman. Hakan abi fazer sekiz selamını da verdi zaten. Oynamayı çok seviyor kendisi. Of. Mal. Gerçekten mal. Evet arkadaşlar, şu anda rotamızı değiştirdik. Celaliye Sosyal Tesislerine gelmiştik. Ancak bazı olaylardan ötürü çıktık. Şu anda Bahçeşehir'e doğru gidiyormuşuz. M T yedi yeni kasa. X S R yedi yüz iki bin yirmi bir kasa. Fena bir şey be. Ben böyle bir şey görmedim. Abi tasarıma gel ya. Of, gidişe bak gidişe, maşallah. C B R iki yüz elli R, N S iki yüz. Bakalım bakalım. N N'de C B altı yüz elli R devam ediyor. Kenan abimiz ne tarafta?
Biri geçiyor bize. Aman. C B R iki yüz elli R geçti. Şöyle bir bakalım. Başta N S iki yüz, C B altı yüz elli R. Bunlar da yarışıyor boş boş. X S R yedi yüz. S Y M'nin scooter'ı. <laughs> M T yedi. Ve Kenan abi M T yirmi beş. Şu anda sağ önümde Kenan abi ve Hakan abi var. Fazer sekiz, Hakan abi geçen videoda Fazer altı demişim. Kalbini çok kırdım. Mükemmel. Of, o ne be. M T yirmi beşli Kenan abimiz ağzına kadar doldurdu kendisi motorunu. Yani takılabilecek ne varsa hepsi var gerçekten. Kendisi de çok düzgün sürüyor motosikletini. Gerçekten hani derler ya, doktordan tertemiz. Abi bu motor en temizi diyebilirim size. Gerçekten çok yakışıklı bir motosikleti var. Ana grup da burada arkadaşlar. Gerçekten motorlar çok fena. Şu anda olabildiğince sakin bir şekilde, e, nizami bir şekilde gitmeye çalışıyoruz. Gazlamamızı gelirken yaptık zaten. Şu anda hani olabildiğince güvenli bir şekilde varacağımız yere varmaya çalışıyoruz. Arkada Hakan abi artçımız, yani arkada kimsenin kalmamasını sağlıyor. Grubumuzun en sakin süreni Kenan abimiz. Gerçekten motorunu çok seviyor. Hiç üzmek istemiyor. Şöyle bir ufaktan sanki bir bassak mı? Basmasak mı? S Y M X S R yedi yüz ve en önde C B altı yüz elli R. <laughs> Asi Uşak abimiz acımıyor. Gerçekten N S iki yüzün hakkını veren, bence şu ana kadar gördüğüm en iyi hakkını veren kişi. İleride bir ambulans görüyorum ama devam ediyor, iyi, sorun yok. Soldan devam ediyormuşuz. Aslında sağdan da devam edebilirdik ama. Hop. Ha, bizden sandım, değilmiş. Abi şu yeni M T yediler fena duruyor be. Viraja dikkatli girelim lütfen. Ya, quick shifter olmasının avantajları arkadaşlar bunlarda ya. Hiç yani yükseltirken elim hiç değmiyor diyebilirim yani debriyaja.
Sadece, sadece birinci viteste değiyor. Harici olarak full quick shifter. Mesela şöyle diyeyim, üçteyim, hop dört, hop beş, hop altı. Bu özellik çok iyi. Geri geldik arkadaşlar bir Beylikdüzü'ne doğru. Celaliye'ye boşu boşuna gittik diyebilirim ama gidişteki gazlama gerçekten çok keyifliydi. Hatta şöyle size bir koyayım gazlamalardan kesitler. Şöyle bir yandan da çekmiş olalım. M T yedi. Abi eriyorum şu motoru gördükçe. İp gibi abi herkes ya. Aşırı keyifli. Arkada Kenan abiler de gelsin bakalım. Öndeki kim? Bizden biri mi? Yok, hayır, dönüyor başka bir yere. Aman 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 aman. Fazer sekiz. Hakan abi deliyorsun bize. Seni gidi seni. Geliyor. Şu anda tamamız arkadaşlar. Hakan abi Fazer sekiz selamını da verdi zaten. Oynamayı çok seviyor kendisi. Of. Fena ya. Gerçekten bu grubu çok seviyorum arkadaşlar. Beylikdüzü'ne ikamet ediyorsunuz ya da İstanbul'a ikamet ediyorsunuz ya da gelebilirsiniz. Her daim bekleriz sizleri. Şöyle ben sizi ufaktan bir derlim. Aa, sağda kaza mı olmuş? Fena ya. En öz geceyi delenler kulübü. Ha, arkadaşlar mükemmel bir taşıma sistemi. Mükemmel. Anam o öyle. <laughs> O öyle. Bu arada arkadaşlar arka planda güzel bir interkom konuşmamız da var. Çok komik diyaloglar dönüyor gerçekten. <laughs> Vallahi. Hepinizi bekleriz aramıza. Aa, bu ne? Yağlanma gördüm sanki. Ama Ya ben gelip gidip şu M T yediye takılıyorum abi, çok güzel motor. Allah kaza bela vermesin sahibine. Allah kimseye kaza da bela da vermesin. Ama abi makine şekil ya. M T yirmi beş de aynı şekilde. On öyle. Kırmızı, kırmızı Clio ne öyle. Kenan abi basıyor, dayanamıyor kendisi. Buradan sağa giriyormuşuz. Girelim. Abimiz konforun dibini yaşıyor. Salam olsun. Evet arkadaşlar, şu anda yavaştan yavaştan çıkıyoruz.